Evet değerli arkadaşlar, Beyazıt Külliyesi'nde döneminde imarethane olarak kullanılan, e, bugün Minyatür Müzesi olarak kullanılan e, Minyatür Müzesi'ne gireceğiz. Giriş on liraymış. Bu imarethanenin ön-, önceden beş bölümü varmış. Mutfak, yemekhane, e, ahır, kiler ve bir bölümü daha, beş bölüm varmış. Biz şimdi Minyatür Müzesi olan olarak kullanılan halini göreceğiz. Evet değerli arkadaşlar, Minyatür Müzesi'ne giriyoruz. Burada Amasya'da gecesi gündüzü bir günü yaşayacakmışız. Yeşilırmak, köprüler, bin dokuz yüz on dört Amasya'sı.
Geldiğiniz yer ikinci Sultan Beyazıt Camii. Biz neresindeyiz? Külliye burası. Külliyenin içindeyiz. Buraları geziyorsunuz, camiyi geziyorsunuz ve medrese yan tarafı. Medrese tarihi bilinmiyor. Şimdi Osmanlı tarihi, Arap el yazması altın tarakla değerli kişilerin Kur'an-ı Kerim'in yazma eserlerinin saklandığı yer. Buraları gezdiniz. Şu yöne, burası ana cadde arka taraftaki iki yüz metre gelirsek camiden çıkıp şu ışığı tuttuğum yerde Amasya'nın en büyük müzesi, Mumya Müzesi ve Arkeoloji Müzesi var.
Şurası şu anda içinde bulunduğumuz külliye burası, Beyazıt Külliyesi.
Değerli eşyaların olduğu yer. Buradan iki yüz metre daha ilerlersek Türkiye'de yüz tane dördüncüsü yok. Gökmen Neresi Cami, Sivas, Tokat, Amasya'da vardır, başka şehirde yoktur. Selçukluların Amasya'ya bıraktığı eser. Buradan tekrar aynı yol güzergahından geliyorsunuz. Aynı caminin yanından Irmak yoluna iniyoruz. Devam ediyoruz. Köprüden geçerek bize ait Balmumundan Şehzadeler Müzesi. Hemen yan tarafa hazırlıklar burada. Aynı yerde Kırıkkale mezarlarına çıkıp gezme şansınız var. Buradan indikten sonra çarşıda olan taş binalarımız eski. Camilerimiz altı kubbeli çarşı mağaza olarak kullanılır. Bedastan dört köşe gördüğünüz gibi otantik bir yer. Otel, restoran, pansiyon olarak kullanılır. Taşen ve onun üstünde şu anda minaresi de meşhur. Burmalı minareler cami derler. Tadilatı var. Buradan böyle devam edersek bu maket yeni Amasya değil, eski Amasya, Amasya'nın yüz yıl evvelisi bin dokuz yüz on dörtteki şekli. Şurada şimdi evi yok. Anıt meydanının olduğu yer burası. Boşluk, Atatürk heykelinin olduğu yer. Karşıda saat kulesini görüyorsunuz. Yan tarafta Gümüşlü Cami.
Şurada bir kavşak var. Bu kavşaktan iki yüz metre yukarı çıkarsak Pirler Parkı, Pirler Evliyası altında meşhur yine Çilehane Camii. Buradan tekrar geri iniyoruz aynı yoldan. Irmak kenarına düşüp devam ediyoruz. Burada gri bir bina var dikdörtgen şeklinde. Türkiye genelinde dört beş ilde vardır. Doktorların tarihte hastaların üzüntüsüyle, süzesiyle tedavi eden Bimarhane Darüşşifa. Yeni ismi Şerafettin Tıp Müzesi. Selçukluların Amasya'ya bıraktığı ikinci eser. Buradan böyle tekrar devam edersek ırmak kenarı sıra hamamlarımız, camilerimiz, tarihi Tunç Köprü'den geçerek burada köşede bir sekiz köşe bir yer var. Tek katlı, ortası açık, otantik bir yer gördüğünüz gibi. Erkek çocukların hala okuduğu Büyük Ağa Medresesi. Bunun yanında da Amasya Tamimi'nin imzalandığı Sarayburnu Kışla binası. Orijinal yeri köşede göremiyorsunuz. Şuradaki bina sırayla onlar. Biz bunun yenisini aldık. Buraya Büyük Ağa Medresesi'nin yanına ırmak kenarına yaptık. Bir bölümü kütüphane, bir bölümü de Milli Mücadele Müzesi olarak görev veriyor. Üç tane medeniyetin yaşadığı bir şehir. Roma, Bizans ve Selçukluların yaşadığı bir şehir. Ondan sonra bizim ecdat geliyor yani öyle söyleyeyim. Osmanlı tarihi ve dönemi geliyor. Aynı zamanda şehzadelerin eğitim yetiştirdiği Şehzadeler şehri, aynı zamanda da doksan dokuz tane evliyanın olduğu yer Evliyalar şehridir Amasya.
Şu anda gündüz halini mi görüyoruz?
Gündüz halini görüyorsunuz. Birazdan ee, gecesi olacak. Üç buçuk dakika burada bir gece yaşayacaksınız tekrar. Sabah ezanıyla birlikte de gün aydınlanacak. Tekrar uyanacaksınız.
Üç buçuk dakika var öyle mi gece? O zaman şimdi beklerken videoyu durduruyorum. Evet, gece moduna geçmeden önce hemen Amasya e, Yeşilırmak'ın şu anda batı tarafında, e, kuzeybatı tarafında demiryolu. Şurada e, sanırım istasyon burası. Demiryolu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmış. Tepede şu bayrak dalgalanan yer Amasya Kalesi. Tabii şu aşağıya doğru iniyor. Hemen o tepenin eteklerinde kral mezarları. Evet, şu anda akşam oluyor. Amasya'da akşam. Evet, Beyazıt Külliyesi'nin ışıkları yandı. Bazı yerlerde canlanmalar başladı. Burmalı, Burmalı Cami, Bedesten, Taşhan, ışıklar yandı.
Son bir kapıyı örtsün. Taşı kapatıyorsun, taş yok.
Evet. bin dokuz yüz on dört Amasya'sında gece.
Köprü üzerine olması, şehir ışıklandırması. Ve son gelen kapıyı örtsün. Yıldızlar, yıldız kaymaları, şehir ışıklandırması böyle bir canlandırma
Kale.
Var mı gerçekten? Var. Gece yaşadı. Bu sabah ezanı. Bu sabah ezanı şimdi insanlar bak uyudu. Uyku moduna geçti. Saat on ikiye geldi. Yemekleri, çaylarını, kahvelerini içtiler. Tekrar sabah olduğu için uyanacaklar. Bak şimdi kalkıyorlar bak.
Ezan okunuyor, sabah oluyor.
Evet, kalkıyorlar bak. Yavaş yavaş önce işine giden işine, camisine giden camisine, bu şekilde hayat başlıyor. Tekrar hayat başlıyor. Şöyle bir güzel buraya.
Evet, Amasya'nın gündüzünü ve gecesini gördük. Amasya Minyatür Müzesi'nden. Hoşça kalın.